Ki gündemin ilk maddesi aslında başlıkta da gözüken Paredes konusu. Çünkü özellikle dış medyada Paredes işinin artık Galatasaray bittiği de iddia ediliyor ki haberler bayağı kontrat maddelerine kadar yazmış durumda. İstersen sıcağı sıcağına hemen bu detayları paylaşalım Murat.
Evet, yani şöyle, biz zaten geçtiğimiz haftalarda da yani yaptığımız yayınlarda Paredes'le alakalı çok ciddi gelişmelerin olduğunu da çok fazla söylemiştik. İtalyan basını da, İtalyan medyası da aslında bunu artık ciddi anlamda yazmaya başladı ki Corriere dello Sport'un haberine göre 4 yıllık anlaşma sağlandığına yönelik haberler vardı ve yıllıkta 2,5 milyon eurodan bu transferin artık bittiği söyleniyor. Yani biz az önce de söylediğim gibi geçmişteki hemen hemen tüm yayınlarda bunu dile getiriyorduk. Paredes'in transfere en çok yakın olan isim olduğunu da söylüyorduk ve bu şekilde de yani İtalyan basında artık bu transferin bittiğine yönelik haberlerini yapmaya başladı. Yani öncelikle ben şunu aslında sormak istiyorum. Şimdi Paredes'in, yani İtalyan basınına göre biten Paredes transferinin Torreira ile birlikte düşündüğümüzde Galatasaray'ın oyununu nereye götürür? Sergio Oliveira'sız o orta saha denklemini acaba nasıl dizayn eder Okan Hoca?
Murat şöyle, aslında Paredes'ten hemen şöyle başlayalım. 2,5 milyon euroluk maaş teklifinin kabul görmüş olması, 4 yıllık anlaşma, bunlar çok güzel değerler. Birincisi buradan başlayalım. Galatasaray'la alakalı bu detayı tabii Corriere dello Sport paylaştı ve bayağı şu anda Avrupa gündeminde de konuşulan bir konu Galatasaray'a Paredes transferinin bitmesi. Henüz daha Galatasaray cephesinden bu konuyla alakalı detay teyitleşmesi yok ama o kadar çok net bir haber yapılmış ki Paredes konusunda ve yapan da Corriere dello Sport olunca biz de gündem maddemizi aldık. Okan Hoca burada ne yapacak? Birincisi Oliveira konusu Galatasaray'da Michu'yu yedek merkez orta saha pozisyonunda gibi gözüküyor şu anda. Oliveira konusunda Galatasaray eğer iyi bir teklif gelirse değerlendirecek. Burada Paredes, onun yanında Torreira ikilisi. Birincisi Oliveira'nın oyuna temel katkısı nedir? İzleyenlerimiz de yoruma yazabilirler. Benim gözlemlediğim ve aslında performans rakamları da yansıyan şey şu sevgili Murat. Oliveira çok net oyunu kuran bir isim. Pas performansı çok yüksek, çok net paslı oyunu oynayabilen bir isim ve Oliveira'nın bu oyununa Paredes ne kadar uyum sağlar? Yani Paredes Oliveira'nın yerine geçse ne yapar dersen Paredes de aynı oyun oynar. Paredes Oliveira ile Paredes'i birbirinden ayıran nokta Paredes fizik gücüyle de hareket edebilen. Yani Torreira'da olan, şimdi Torreira'nın eksik noktası nedir? Oyun kurulumunda bazı eksiklikleri var. Bunu nereden kapatıyor? Birebir mücadele üstünlüğü çok yüksek ve oyunu gerçekten de o güçlü oyunuyla birlikte rakibi çok zorlayan bir isim. Paredes ise hem fiziksel kapasitesi çok yüksek bir oyuncu hem de aynı zamanda o pas oyununu iyi oynayabilen bir isim. Bu yüzden de ben Paredes kısmının, yani Paredes'in oyununun Galatasaray'da performansını Oliveira çarpı artı Torreira etkisi yapabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki de ikisinin toplamı o kadar olamayacaktır ama mutlaka Oliveira Torreira'dansa Oliveira ile birlikte pardon Torreira ile birlikte Paredes ikilisi çok daha etkili bir ikili olacak gibi gözüküyor Murat.
Evet, şimdi gazete küpürünü de ekrana getirdik. Yani burada aslında sadece Paredes'le alakalı değil, aynı zamanda Torreira ile alakalı da ilginin olduğunu biliyoruz ki yani özellikle Lazio'nun, yani Sarri'nin ciddi anlamda Torreira'yı istediği söyleniyor. Bir kesim abi bu transfer gelişmesini şöyle de yorumladı aslında. Yani Paredes geliyor, Torreira gidiyor gibi bir durum da olduğu konuşuluyor ki yani bu tabii Galatasaray taraftarının kısa vadede böyle çok isteyeceği bir durum değil. Aslında daha çok Torreira, Paredes.
Değil, değil. Zaten Okan Hoca da bu konuda Murat şunu söyleyeyim, sözünü kestim, çok özür diliyorum. Okan Hoca burada kadroda mutlaka tutulması gerekenler listesinin ilk sırasına Torreira geldiğini içeride ifade etti. Yani burada kim satılırsa satılsın ki Galatasaray'ın burada endişe duyduğu nokta ne biliyor musun Murat? Galatasaray'da Nelsson gitmeye aday bir isim. Oyunun sağ tarafında oynuyor.
Evet.
Stoperin sağında oynuyor. Boey sağ bekte oynuyor. Ön tarafta Rashica'nın kontratı alınmadı. Sağ açıkta oynuyor. Hadi merkeze gel. Olası bir Torreira satışı yine sağ taraf ve Galatasaray'ın sağ bloğu zedelenmiş oluyor. O yüzden Okan Hoca şu anda Nelsson'la Boey kalsın dedi. Mümkünse yani satılması, teklif geliyor elbette, ikna edilebiliyorsa kalsın yaklaşımında. Buna Galatasaray yönetimi de razı. Çünkü Nelsson'la Boey satıldığında evet belki oradan bir 40-50 milyon euro kazanacaksınız ama olası bir savunma zaafında, çünkü sol bekin de henüz toparlanamadı. Sağ bek ve sol bekte de olası bir savunma zaafında Şampiyonlar Ligi gruplarına bu takım kalamazsa o zaman Murat yaklaşık 25-30 milyon eurodan oluyorsunuz. Bunu göze alamadığı için Okan Hoca savunma bu kadar dağılırken Nelsson'la Boey kalsın dedi. Üstelik sahada olduğu için Torreira da asla satılmayacaklar listesinde. Ama tabii ki de bu futbolda asla diyemiyorsun. Öyle bir teklif gelir ki Okan Hoca da kararından dönebilir. Ama şu anda Galatasaray'ın bir numaralı niyeti Paredes'le birlikte Torreira'yı sahaya sürmek.
Burada Michu'yu gider, Oliveira kulübeye geçer bir opsiyondur. Michu'yu kalır, Oliveira gider diğer opsiyondur.
Bu arada Oliveira'nın da yani kulübede beklemek istemediğine dair de bazı söylentiler var. Yani eğer ilk 11'in bir parçası olmayacaksam takımdan ayrılmak istiyorum dediği de söyleniyor. Şimdi hemen şunu ekleyeceğim abi. Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur'un da bir açıklaması olmuştu yine İtalyan basınında. Galatasaray Torreira'yı satmıyor ama iş iştir. Randevu verdiler. Gidip dinleyeceğiz. Lazio'ya saygımız var. Karar Galatasaray'ın dedi Torreira'nın menajeri. Yani burada da hani tabii menajerlerin işi bu. Bir şekilde oyuncusunu daha değerli hale getirmeye çalışıyor.
Galatasaray teklifi görmek istiyor Murat. Yani evet, Okan Hoca Torreira'yı satmayın dedi.
Evet.
Ama karşı taraf öyle bir teklifle gelir ki ve az önce bahsettiğim gibi Okan Hoca da kararından vazgeçer. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu masada biz ne olursa olsun satmıyoruz mantığı doğru bir mantık değil. Yani Lazio gelir sana 20 milyon euro verir, artı bir oyuncu verir. O oyuncu da böyle cuk diye hani tabiri caizse o pozisyona uyacak bir isimdir. Satarsın. Galatasaray'ın buradaki niyeti aslında bunu görmek. Bekleyelim, teklifi görelim ve bu teklifin karşılığında kararı verecek nokta Okan Hoca. Çünkü Lazio'nun gelecek teklifi de görmek lazım. Şimdi burada Torreira gidiyor, Paredes geliyordan ziyade Oliveira'nın da şunu gözetmesi lazım Murat. Oliveira oyununu düşürdü. Oyununu düşürdü. Yani bu oynadığı oyun özellikle son birkaç maçta çok iyi noktadaydı ama ondan öncesinde bir 4-5 maçlık bir Oliveira düşüşü Şampiyonlar Ligi gruplarının olası grupları kaldıramayacak düzeyde bir orta sahaydı. Ve Oliveira'nın o çok fazla kaybettiği top, çok fazla ikili mücadelelerde eksiklikleri, hava toplarına girmekten çekinmesi, belki de girip de kaybetmesi de diye de yorumlayabiliriz. Bilemiyorum. Ancak arkada Nelson'la Abdülkerim'e çok büyük iş düşmesine sebebiyet verdi. Şimdi sen Nelson'u satıyorsun.
Evet.
Nelson'u satacağım bir ihtimal. Arkada Nelson yok. Abdülkerim tek başına orayı toparlayamaz. O yüzden Galatasaray Oliveira'nın sezon içinde böyle düşüşlerini kaldıracak bir yapıda değil. Mecburen oraya Paredes gibi bir ismi de dahil etme arzusunda gibi gözüküyor Galatasaray'ın ki ekranlarını yeni açanlar için istersen haberi tekrarlayalım. Çünkü 1000'den fazla takipçimiz, abonemiz ilk 8 dakika içerisinde aramıza katıldı. Hızlıca bu bilgiyi paylaşabiliriz kendileriyle.
Evet, yani İtalyan basınının da yazdığına göre Leandro Paredes Galatasaray'la 4 yıllık sözleşme imzalama aşamasında ve yıllıkta 2,5 milyon eurodan bir kontrat durumu şu an için söz konusu. Yani İtalyan basını bunu çok iddialı bir şekilde yazdı. Biz de bunu tabii şu anda yayında değerlendirip sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
Yani bu şey gibi algılanmasın, sanki biz bu transfer bitti gibi söylüyoruz algılanmasın. Bu İtalyan basınının yazdığı bir şeydi.
Ama tam sayfaya yakın ayırdılar. Çok detaylı bir şekilde işte 2,5 milyon eurolar, 4 milyon euro, 4 senelik kontratlar vesaire derken ki Paredes gündemini Futbol Plus'ta biz seninle daha önce işlemiştik.
Evet.
Galatasaray'ın Sadece bir yayında da değil bu arada.
Evet.
Epey bir yayında işledik bu konuyu. Çünkü adım adım Galatasaray Paredes'e gidiyordu zaten. Yani orada bir nabız yoklama vardı. Menajerlerin de Galatasaray'a bu konuda yardımcı olalım mesajları olduğunu biliyorduk zaten. Yanılmıyorsam Emre Kaplan da birkaç yayında Paredes konusunu gündeme getirdiğini hatırlıyorum. Şimdi aslında bu nokta son kritik nokta Murat. Çünkü Galatasaray artık yarın toparlanıyor, toplanıyor sevgili izleyenler. Yani salı günü Galatasaray toplanacak ve toplanan bu kadro içerisinde transferlerin bitmesi de gerekiyor. Arap Yarımadası'nın o piyasaya hakimiyetinden dolayı Galatasaray kısa vadede majör bir ismi bitiremeyecek. Bunu biliyoruz. Çünkü işte Di Maria belirsiz, Icardi belirsiz, sizin bazı isimleriniz belirsiz. Bu yüzden de Galatasaray en azından Paredes'le birlikte merkezi biraz olsun toparlayarak savunma ağırlığını düşürmemeye çalışacak gibi gözüküyor Murat.
Evet, şimdi diğer haberlerimize, diğer gelişmelere de geçeceğiz ama ben öncelikle bir anons yapmak istiyorum abi. Şu anda 1200'ü geçkin izleyici bizi izliyor. Bizi izleyerek bize destek oluyorlar. Bu yayında aynı zamanda beğenirlerse eğer daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşabiliriz ve ayrıca tabii ki kanala da abone olurlarsa önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Şimdi